Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle E F C yirmi beş oynuyoruz. Arkadaşlar bir önceki videoda atmıştım. E P M videosu atmıştım. Annem silmiş oyunumu tekrardan. Ben de o yüzden yeniden yükledim ve sizinle tekrardan başlıyorum E F C'ye. Hemen başlıyorum. Orada sesler geliyorsa bizde birileri var. Onlar, onlardan geliyordur. İnternete bağlı değil miyiz biz? Bağlı, bağlıyız ama mobil veriyi açalım. Ama açmıyor. Şimdi açıldı. Biraz yavaş açıyor. Çok yavaş açıyor ya. Arkadaşlar bu arada girer girmez Şampiyonlar Ligi turnuvasına başlayacağız. Ben arkadaşlar son altıda on altıda videosunu atmadım ama elenmiştim. Evet arkadaşlar, e, e, bayağı video gelecek. Hatta Şampiyonlar Ligi videosu gelecek. Finale kalırsak final videosu da gelecek. Hala yüklenmedi bu arada ya. Yüklenmemesinin sebebi çok iyi biliyorum. Şunları kaldıralım ya da böyle yapmışlar. Anlamadım. Şimdi daha hızlı geçiyor. Oo. Açılmasına az kaldı. Açılıyor. Sesler gelebilir çünkü neden misafir var ya? Susmayan misafir. Ya açılmıyor bir türlü ya. Bunu beklemekten sıkıldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çeyrek finale kalırsak sizlerle ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Çeyrek finale kalırsam abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ama videomu beğenirsiniz umarım. Bu arada yetmiş oldu ya. Hala açılmıyor. Hep bunu mu bekleyeceğiz sabaha kadar değil mi arkadaşlar ya? Bu arada on yedi aboneden yirmi iki aboneye yükseldik. Abone olanlara teşekkür ederim. Misafir olarak. Benim. Evet, açıldı. Ee, görevler var. Görevleri yapacağız arkadaşlar. Annem sildiği için almam gerekiyor. Hayır. İstemiyorum. Al Nasır'ı alacağım. Ronaldo olduğu için arkadaşlar. Öyle geçelim. Ronaldo'nun golleri olduğu için abone olacağım. Bu arada arkadaşlar Süper Lig'de eklendi. Haberiniz olsun. Biraz sesini kısamıyorum çünkü. Sesini kısamıyorum arkadaşlar. Yetti. Ben seçelim Ronaldo'nun ligini. Hadi arkadaşlar. Heh, geldi. Ve Al Nassr'ı seçtim. Hemen başlayalım. Bir oyun oynayalım. Sonra bizi serbest bırakırlar diye düşünüyorum. Bırakmazlarsa da yarın videosu gelir. Zaten tatil yarın, cumartesi. Arkadaşlar bu arada ben futbol okuluna gidiyorum. Galatasaray'a gideceğim demiştim ama Galatasaray futbol okulu kapanmış. O yüzden Altınordu'ya gideceğim. Ama kramponumu Nike alacaktım. Almayacağım. Almayacağım. Çünkü Adidas Predator değil. Onun bir çakması var ama o da idare eder beni. Çünkü güzel bir ayakkabı. Öyle görevlerimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar kaleciler için bana krampon önerirseniz çok sevinirim. Hemen geçelim şöyle adam içi. Adamdan hızlı geçiyoruz. üç yüz bana. Hemen de alalım. Hemen de aldım. Evet, beş yüz puan. Pas verdim. altmış puan.
Seccadeler nerede teyze?
Ben göstereyim gel.
Bir de
Oradakiler değil. Ha, orada var mı? Çarşafın?
arkadaşlar misafirlerimiz bana bir şey sordu, o yüzden. O yüzden şey oldu.
Bir şey sordular bana, o yüzden buna cevap verdim. Videoda da çıkmıştır herhalde. Vur ve gol. Heung-min Son. Son bugün çok iyi oynuyor. Toplamda on bin puanla kapattı. Arkadaşlar şimdi kullanıcı adımız Galatasaray olsun. Galatasaray olsun. Koyalım şunu. Ga Galatasaray.
Hadi Mehmet Tuna çık.
Galatasaray'mış.
Mehmet Tuna.
Bombali kardeşim ya. Ne oldu anlamadım ki.
Gel buraya.
Kapattım. Adımızı girdik. Galatasaray. Ve ilk başta Ronaldo geldi. Mane geldi. Herkes geldi. Kaleci, kaleci nerede? Kaleci de orada. Şimdi hemen otomatik gireceğiz. Yedekler. Otomatik orada. Orada. Of. Oyna. Efendim abim. Efendim. Arkadaşlar kardeşim seslendi. Bu arada benim arkadaşım arkadaşıma etiketleyeceğim. Arkadaşıma da abone olmayı unutmayın. Onun da bir kanalı var. Çok güzel kanalı hatta. Bir sürü videolar paylaşıyor. Onda on yedi abone. Hadi. Aga be Ronaldo. Atacaktık arkadaşlar. Çünkü oyuna alışkın olduğum için. Çok alışkınım. Annem silmeseydi daha neler yapacaktık. Kim bilir neler yapacaktık. Değil mi yani? Aa, Drogba var. Görmedim Drogba'yı bu arada. Aferin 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 böyle yapın. Lan ne yaptınız lan? Aferin lan Toto Power. Mane yürü Mane. Mane yürü. Pas falan verme.
Mane'nin golüyle. Evet. Mane'nin golüyle. Öne geçtik. Şöyle hemen hemen baskı yapalım. Al. Ronaldo'ya ver. Bir de C R yedi atsın değil mi? Arkadaşlar bu arada C R oha hocam. Faul yani. Ne? Onlara faul verdi. Nasıl olduğunu hiç anlamadım. Bize vermesi gerekiyordu normalde. Çünkü bize daldı adam. Nasıl verdi onları hiç anlamıyorum. Hadi. Hadi Sü. Hadi Ronaldo. Vermiyor pas. Pas versin vermiyor. Ya abi görüyorsun hocam ya. Ya Ronaldo offside'tasın ya. Ne yapıyorsun Ronaldo ya? Adam gerçekten yaşlanmış yani. Al işte bitti maç. Uzaklaştırdım ve bitti. Bitti. iki sıfır mağlup ettik. Evet, şanslı paketi geldi. Ben Bellingham'ı alacağım. Bellingham daha iyi. Bunda ne var ki? Ya şunların hepsini hiçbirini yapmak istemiyorum şu anda. Adamları alalım. Tamam, hepsini aldık zaten. Eve döndüm. Ama ben oyun oynamak istiyorum ya. Beni sal ya. Bellingham beni sal ya. İkinci seviye yükseldik. Ya beni salar mı, salar mısın ya? İstemiyorum oynamak. Ya sal beni ya. İstemiyorum oynamak. Oyna diyorum arkadaşlar ya. Hiç sevmediğim şeyler ya. Ama git ya. Oo, Marcelino geldi.
İnşallah boş bırakmıştır. Ya yapma ya. Ha bizi boş bırak lütfen ya. Aa, paket gelecek ücretsiz. Ücretsiz paket ikinci ücretsiz paket oluyor herhalde. Bu da takımımı güçlendirecek. Çok iyi biliyorum. Ronaldo geldi. Güzel. Alamayız çünkü o paralı. Ben para yatıramıyorum bak. Şöyle görüyoruz. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Arkadaşlar bu sezona Madrid'de başlayacağım. Kendim seçeceğim bu arada. Kimlerin kimle oynamasını kendim seçeceğim. İlk önce benle benle bu oynasın. Barça'ya kolay takım gelsin. Barça'ya Barça'ya Monaco verdim. Sonra Sporting verdim. Bu bu Juventus'la bu. Barça inşallah elenmez. Leverkusen bu. Hasta, hayır bunu koymayacağım. Bu sezonda yok o. Lille. Ve bitti. İlk maçımıza çıkalım arkadaşlar. İlk bakın tam görüntü veriyorum arkadaşlar size. Bazı YouTuber'lar vermiyor. Size verdiğim için bana teşekkür edin ne olur. Bu arada on üç dakika olmuş videoya başlayalım. Bir maç oynayalım sonra kapatalım arkadaşlar. Maçımızın da kaç kaç biteceğini çok iyi biliyorsunuz zaten. <coughs> Evet, ilk önce benim evimde başlıyoruz. Evet. Evet, kadromuzda Ahmet Mbappe var. Mbappe <laughs> diyemedim arkadaşlar. Şimdi bak dakika üçte arkadaşlar gol atacağım hemen. Dakika üçte atacağım ben de. Bakın ne dedim? Dakika üçte arkadaşlar. üç otuz beşte attım. Dakika üçte attım yani. Golüm de çok güzel. Çok güzel olmuş. Ee, arkadaşlar bu arada görüntü nasıl bilmiyorum ama inşallah güzeldir. Video sonunda size veda edeceğim. Çok üzgünüm o yüzden. Hadi oğlum kap. Ver Mbappe'ye.
Offside'da Mbappe ya. İkinci gol gelebiliyordu, gelebiliyordu arkadaşlar her an. Yaklaşalım. Vurdu. Yine meslektaşına gitti bile. Topa vur. Kim var orada? Hiç kimse yok. Nereye atıyorsun ya? Koy. Kurtağı nereye atıyorsun yani? Mbappe gidiyor. Mbappe atacak mı çiçek orada? Kylian Mbappe. Kaleci. Kaleci Neuer'e dönüştü. Ama Neuer değil normalde. Evet arkadaşlar, bu videoyu da atıp bitireceğim videoyu. Arkadaşlar bu arada kapak fotoğrafı yapamıyorum. Uygulamasını bulamadım. Baktım YouTube'dan ama bulamadım. O yüzden özür dilerim sizlerden. Kim bu? Attım. Offside'da yok. Hadi oğlum atın. At. Atamadık bu arkadaşlar. Atamadık. İki at, attım sandım ama atamadım. Aldık. Hadi koş. Koş Bellingham. Koş Bellingham. Bellingham. Bellingham bir gol. Ve gol. Jude Bellingham. Bellingham. Bak arkadaşlar şu anda e, Bellingham'ın yanında Valverde vardı. Ve offside'da. Niye vereyim ki yani? Offside'dasın ve benim gol atmam gerekiyor. Ah. Bak şu anda da Vinicius offside'da orada. Bak yine de kaçtı. Evet, üç sıfır. Ben bu arada tam kırk beşte attım arkadaşlar. Bakın. Ve bitti mi? Bitmedi. Devre arası bitti ya. Arkadaşlar hemen bitmesini istiyorum. Çünkü misafirlerimiz yavaş yavaş dağılıyor. Bugün evim, evimizde iftar verdik. Ramazan'a özel bu arada bu video. E ne yapıyorsun Mbappe yani? Offside yok. Arkadaşlar bu arada offside gol olsa da. Ama köşe vuruşu verildi. Ben en geridekini atayım Valverde. Ye. Şimdi nasıl geldi bu? Bakın. Çünkü arkadaşlar en arkadakini atınca onlar dağılıyor mesela. Yani adamlar dağılınca gol oluyor. Anladınız mı? Dakika on yedi olmuş. Herhalde yirmi dakikaya bitiririz videoyu arkadaşlar.
Evet, bitirici. Arkadaşlar bu arada ee, serinin devamını gelmek bu serinin devamını gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Bu set. Gelmesinin devamını istiyorsanız on like atın yeter. on like atın sadece. İşte, sadece on like. Hiç videolarımı atmıyorsunuz bu arada. Like atmıyorsunuz sadece. O yüzden az isterim sizden. Bak, çok az hatta. Bu gol bu arada yeniyordu. Çok güzel gol bu arada. Orada olsam ben de tutamazdım bu arada. Ve beş sıfır. Dakika altmış beş. altmış altı oldu. Bu arada Ram şey arkadaşlar, e, Ramazan özel video. E, bir de zamanımız arkadaşlar hızlı gidiyor. Hızlı bitiyor yani. Mesela az önce altmış altı idi, şimdi yetmiş bir olmuş dakika yani. Çok hızlı ilerliyor. Bakın. Şimdi hemen yetmiş iki olacak. Bakın. Bakın yetmiş iki oldu. yetmiş üç olacak. Çok hızlı. Ha, Endrick. Endrick'i bilen var mı arkadaşlar? Ama penaltı olması gerekiyordu çünkü adama vurdu. yetmiş dokuz seksen oldu dakika. Arkadaşlar videoya herhalde veda edeceğim. Dakika kaç? Dakika. Dakika on dokuz. Hatta yirmiye girecek şu anda. Evet. Çektim. Bellingham. Aga be. Arkadaşlar size gol geldi. İyi izleyin şimdi. Size gol geldi. Valverde yine attı. Bakın gol geldi dedim. Bu sefer Rodriguez attı. Ha. Sizi duyamıyorum diyor Rodriguez. Evet, sizi duyamıyorum ve yedi sıfır. Arkadaşlar ne zaman bitecek ve bitti. Arkadaşlar ee, şimdi arkadaşlar ee, yarın ee, yarın bu takımı eleyip ee, eleyebilirim. Yarın videosu gelecek ya da yarından sonra gelebilir. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın.